Yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? bir. Işık hızı referans sistemlerinden bağımsızdır. Yani gözlemcinin ve kaynağın hareketine bağlı olmaksızın ışık hızı C dediğimiz üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniye hızla hareket eder. Doğrudur. iki. Işık hızı kaynağın ve gözlemcinin hareketinden etkilenir. Hayır, kaynağın ve gözlemcinin hareketinden bağımsızdır dedik. üç. Zaman referans sistemine göre akış hızı değişmeyen evrensel ve mutlak bir büyüklüktür. Arkadaşlar zaman göreceli bir kavramdır. Işık hızına yakın hızlarda zamanın genişlemesi dediğimiz bir hadise var. Ondan dolayı zaman mutlak bir büyüklük değildir, göreceli bir kavramdır. Ondan dolayı üçte yanlış, cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğrudur. Özel görelilik teorisine göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Işık hızına yakın hızla ilerleyen bir nesnenin hareketi Newton'un hareket yasalarıyla açıklanabilir. Arkadaşlar modern fizik ve klasik fiziğin kurallarının geçerli olduğu durumlar var. Klasik fizik düşük hızlarda büyük kütle nesnelerde gerçekleşen e, durumları inceliyor ve e, süreklilik arz ediyor buradaki sayısal değerlerimiz. Ama modern fiziğe baktığımızda yüksek hızlarda küçük nesnelerin cisimlerin hareketlerinde e, kesiklik yani kuantum söz konusu olmuş oluyor. O halde burada Newton hareket yasaları ışık hızına yakın hızlarda e, geçerli olmuyor. Ondan dolayı da birinci ifademiz yanlış. iki. Bir gözlemciye göre aynı anda gerçekleşen iki olay başka bir referans sistemindeki gözlemciye göre aynı anda gerçekleşmeyebilir. Evet, bu arkadaşlar zamanın göreceliği kavramı oluyor. üç. Işığın hızı farklı eylemsiz referans sistemlerindeki gözlemciler tarafından farklı ölçülebilir. E, ışığın hızı gözlemcinin ve kaynağın hareketine bağlı olmaksızın daima üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniyedir. Yani değişmez. Ondan dolayı bu ifade farklı ölçülebilir dediği için yanlış. Cevap yalnız iki, yani B seçeneği doğrudur. Einstein'ın özel görelilik teorisine göre farklı eylemsiz referans sistemlerindeki gözlemciler tarafından farklı olarak ölçülebilir. Bunlardan hangileri bakalım? Işığın boşluktaki hızı. Işığın boşluktaki hızı tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır, değişmez. Onun için farklı olarak ölçülmez. iki. Bir olayın gerçekleşme süresi. Zamanın göreceliği dediğimiz bir kavram var arkadaşlar. Zaman ışık hızına yakın hızlarda daha yavaş akar. Ondan dolayı da farklı olarak ölçülür. Bu farklı olarak ölçülebilir. Bir nesnenin uzunluğu yine ışık hızına yakın hızlarda uzunluğun kısalması dediğimiz olay var ve burada bir nesnenin uzunluğu farklı olarak ölçülebiliyor. O halde iki ve üç farklı ölçülebilir. Cevap E seçeneği doğrudur.
Işığın hızının eylemsiz referans sistemlerine göre değişmeyeceği çıkarımına hangi deneyin sonuçları ile ulaşılabilir? Arkadaşlar Michelson-Morley deneyi ile ışığın gözlemcinin veya kaynağın hareketine bağlı olmaksızın değişmediği ispatlanmıştır. O halde bu deney Michelson-Morley deneyidir. Michelson-Morley deneyinin yapılmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar o dönemlerde dalgaların yayılması için maddesel ortama ihtiyaç duyduğu, ışık gibi elektromanyetik dalgalar da ortama ihtiyaç duyarak yayılıyor şeklinde bir tez vardı. Ve Michelson-Morley kainatın, evrenin esir denilen bir maddeyle kaplı olduğu ve bu madde sayesinde ışığın yayıldığını düşünüyorlardı ve bununla alakalı deney yapıp esir maddesinin varlığına yönelik bir e, kanıtlama yapmak istediler. Ondan dolayı eter maddesinin varlığını deneysel olarak kanıtlamak istediler olup olmadığını. Yani temel nedeni aslında budur. Yani A seçeneğinin doğru olması gerekiyor. B. Işığın girişim özelliklerini tespit etmek, ışığın polarize olup olmadığını belirlemek, ışığın dalga yapısında olduğunu kanıtlamak, ışık hızına yakın hızlarda zamanın genişleyeceğini kanıtlamak. Bunlar Michelson-Morley'in e, deneyle alakalı temel nedeni değildir arkadaşlar. Cevap A seçeneği olmalı. Michelson-Morley deneyin ortaya koyduğu temel sonuç aşağıdakilerden hangisidir? A. Fizik yasaları tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır. Değil. Eş zamanlılık tüm eylemsiz referans sistemlerindeki mutlak bir kavram değildir. Yine uzayı kaplayıp ışığın yayılmasını sağlayan bir madde yoktur. Yani esir denilen maddenin var olmadığını, ışığın ortama ihtiyaç duymayan, duymadan yayıldığı sonucuna vardılar arkadaşlar. C seçeneği doğru cevap olmalı. Yine ışık hızı eter rüzgarının yayılma hızına bağlıdır. Temel sonuç bu değil. Işık ve zaman tüm eylemsiz referans sistemleri için mutlak bir kavram değildir. Yine bu da arkadaşlar temel sonuç değildir. Cevap C seçeneği olmalı. Albert Einstein'ın kurduğu özel görelilik teorisi bazı ön kabullenmelere dayanır. Buna göre ifadelerin hangisi özel görelilik teorisinin ön kabulleridir? bir. Fizik yasaları tüm eylemsiz referans sistemlerine göre aynıdır. Evet, doğru. iki. Işığın boşluktaki hızı tüm eylemsiz referans sistemlerinde eşit ve sabittir. Bu da doğru arkadaşlar. Newton mekaniği ışık hızına yakın hızlarda hareket eden cisimler için geçerliliğini korur. Bunu arkadaşlar kabul olarak e, görmüyoruz. Albert Einstein özel görelilik teorisinde böyle bir kabulü yoktur. O halde cevap bir ve iki, yani B seçeneği doğru olmalı.
V büyüklüğündeki hızla artı x yönünde hareket eden uzay aracının ucundaki lazer ışığı kaynağı şekildeki gibi ışık yaymaktadır. Artı x yönünde V K büyüklüğündeki hızla hareket eden K gözlemcisi, durgun olan L gözlemcisi ve V M büyüklüğündeki hızla eksi x yönünde hareket eden M gözlemcisi artı x yönünde ilerleyen uzay aracından yayılan ışığın hızını sırasıyla C K, C L, C M olarak ölçüyor. Buna göre C K, C L, C M arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar ışığın ortamdaki yayılma hızı gözlemcinin ve kaynağın hareketine bağlı olmaksızın ışık hızına eşittir. Yani hepsinin gözlemler neticesinde ulaştığı hız ışık hızıdır. Yani cevap hepsi eşittir. D seçeneği doğrudur deriz. Farklı eylemsiz referans sistemlerinde gerçekleştirilen ölçümlerde aynı sonucun elde edildiği büyüklüktür. Mutlak büyüklükler olarak ifade edilir, yani adlandırılır. Buna göre özel görelilik teorisine göre büyüklerinden hangisi mutlak büyüklüktür? bir. Işığın boşluktaki hızı. Evet, ışığın boşluktaki hızı mutlak bir büyüklük arkadaşlar. Zaman göreceli bir kavram, mutlak bir büyüklük değil. Bir nesnenin boyutları yani uzunluk dediğimiz uzunluk da göreceli bir kavram, yani mutlak bir büyüklük değildir. Onun için cevabımız yalnız bir, yani A seçeneği mutlak büyüklüktür diyeceğiz. Durgun haldeki boyları birbirlerine eşit olan K L M uzay araçları relativistik yani göreceli V K, V L, V M hızları ile hareket etmekte iken uzay araçlarının durgun durumdaki astronot tarafından eylemsiz referans sisteminde ölçülen boyları sırasıyla L K, L L, L M'dir. V K büyük, V L büyük, V L, V M olduğuna göre L K, L L, L M arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ışık hızına yakın hızlarda hareket edildiğinde boylar, nesnenin boylarında hareket doğrultusundaki boylarında kısalma meydana gelir. Eğer yüksek hızla hareket edersek daha çok kısalır. O halde hızla, hızla boy ters orantılı, yani K'da yüksek hızla hareket edildiği için boyu en küçük, sonra L'de, sonra M'de şeklinde sıralanır. Demek ki en büyük boylu en yavaş hareket eden M, sonra L, sonra K şeklinde sıralanmalı. Yani M L K şeklinde boy uzunlukları arasındaki ilişki B seçeneğindeki gibi olur. Dünyadaki eylemsiz referans sistemine göre dünyada şekil birdeki gibi durgun olan uzay aracının boyu L, uzay aracının içindeki radyoaktif X elementinin yarılanma süresi de T bir bölü T iki'dir. Buna göre uzay aracı şekil ikideki gibi sıfır C, sıfır altı C hızıyla hareket etmekteyken dünyadaki eylemsiz referans sistemine göre uzay aracının boyu ve radyoaktif X elementinin yarılanma süresi için ne söylenebilir? Arkadaşlar ışık hızına yakın hızlarda hareket edildiğinde boyda kısalma meydana gelecek. Yani uzay aracının boyu L'den daha kısa kısa olmuş olacak. Yarılanma ömrü ise zamanın genişlemesinden dolayı ışık hızına yakın hızla hareket ettiğinde zaman genişlediği için daha büyük bir şiddet değerde ölçülmüş olacak. Yani T bir bölü ikiden daha fazla olacak. T bir bölü ikiden fazladır. O halde cevabımız D seçeneği doğrudur.